Bak. Şimdi peki bir yengeç nerede yaşar? Yengeçler nerede yaşar?
Denizde.
Denizde yaşar tabii ki. Bak burası zaten bir deniz. Bak bak. Orada bir tane kırmızı şey var. Bu ne ki sence? Bu ne ki?
Gemi.
Gemi var. Evet. Bir de, bu da ördek varmış. Bu şaşkın ördekmiş. Almiş burada çok güzel bir şey var. Bak bir de fotoğraf var. Aa, ayçiçeği tarlası.
Papatya.
Aa, papatya mı onlar? Ayçiçeği tarlası mı? Papatya'ya da benziyor.
Babacığım bak buraya bir şey yapışmış babacığım bak.
Evet.
Bir şey yapışmış buraya babacığım.
Tamam, onu alırız. Şimdi diğer sayfada ne varmış?
Bu ne?
Vay!
Bu ne?
Bunlar ne? Ne o?
Karga mı?
Neymiş bakalım bakalım. Şaşkın ördek minik yengeci de alıp bir ayçiçeği tarlasına gitmiş. Onu toprağa bırakmış. Aa, ayçiçeği tarlasıymış burası aşkım. Bak orada bir de bir şey var biliyor musun? Kuşlar tarlaya zarar vermesin diye bunu koymuşlar böyle buraya, tamam mı? Şimdi yengeç burada. Yengeç, bakalım yengeci bulabilecekler mi? Bakalım yengeci bulabilecekler mi? Fakat diyor demiş, korkuluğun üzerindeki karga yengeçler böyle kuru tarlada yaşayamaz. Onlar daha ıslak yerleri sever demiş. Yengeçler burada yaşayabilir mi aşkım? Deniz olmadan.
Yaşayabilir. Mesela da denizdeyiz.
Tabii ki sadece yengeçler denizde yaşar. O yüzden bunu kurtarmaları lazım. Kurtarmaları lazım. Bak bu sefer de unutkan balık.
Ayı.
Aa, havuza getirmiş yengeci. Yengeci havuza getirmiş. Havuzun üzerinde arılar var. Ne yapıyorlar orada arılar? Sonra arının güzelliğine bakar mısınız? Arının güzelliğine bakar mısınız? Aa, şaşkın ördekle yengeç de orada. Almış bulmuşlar mı acaba? Sarı siyah bir arı gördü onları. Yengeçler havuzda yaşayamaz demiş. Aa, senin dediğini dedi. Yengeçler havuzda yaşayamaz demiş. Çünkü yengeçler nerede yaşar?
Denizde.
Denizde yaşar. Evet. Sonra ördek avucuna almış yengeci, karanlık bir mağaraya getirmiş. Bakın mağaraya getirmişler. Sonra mağaradaki bir yarasa yengeçler karanlıkta yaşayamaz demiş. Bakın yengeç burada yaşayabilir mi?
Yaşayabilmez.
Çünkü sayfayı. Ve işte kitabın mutlu sonu. Gösterelim bak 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 ekrana ekrana. Bak bak. Arkadaşlar bakın. Burada sonunda minik yengeç yüzünde kocaman bir gülümsemeyle ailesine kavuşmuş. Bakın denizine kavuşmuş. Çünkü yengeçler mağarada yaşayamaz. Tarlada da yaşayamaz. Nerede yaşar?
Denizde.
Denizde yaşar. Bir sonraki kitap okumamızda görüşmek üzere. Bugün Unutkan Balığı okuduk. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bugün oynadık.
Görüşürüz. Bizleri takip edin.
Kafayı takmayın.
Kafaya takmayın hiçbir şeyi, mutlu olun.
Kafayı takmayın.
<laughs>